Güzel, oyunları güzel, her şey var, var, var.
Aman de yar yanda de, aman de bas basa de, aman de yaz kalda de, aman de bas basa de.
Aman aman yandan dey, aman aman candan dey, aman aman yandan dey, aman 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 candan
Yaşa İbo.
Çatlat değil, bastır değil, arkana değil, değil. Çatlat değil, bastır değil, arkana değil. Güzel haydi be. Çek.
Oo. İşte Rasim. Rasim telefona bak.
Şimdi geliyor evde anası. Aa,
bu kara parmak.
Vallahi bir de sen çok yaptın. Sabah et. 300, 400 lira yapıyor. Evde anası.
Cuma, nasıl biliyoruz bu güzel kız hanıma. Güzel kızısına güzel kızım güveyim düğün yaptı. Canı gönülle kızıma yapıyorum 400 lira. İleriye bu vakit Allah'ın izniyle ömür sağlık, sağlamlık kızıma remontu var yukarıda etaşında. İleriye kızıma bagaj vereceğim. Bütün mahallemiz gene görecek. Ne vereceğiz bu güzel akıllı kızıma? Çok sesledi bizi. Her bir evlat sağ olsun herkesin evladı ama. Kızım nasıl bir sene durdu nişanlı. Düğününle zurnasıyla çıktı evinden kız hanım. Çok akıllı, çok sesledi bizi. İleriye bütün mahallemiz görecek ben kız hanıma ne verecek. Anası babası. Sağ olsun benim akıllı güveyim, akıllı kızım. Çok kızımı nazlı bakıyor. Nasıl biz nazlı büyüttürdük kızımı. O da öyle bakıyor. Sağ olsun benim akıllı, işlek, çalışkan güveyim. Sağ olsun bütün mahallemiz de.
Sağ ol sen de Efte
Cemaat, hepiniz sağ olun. Ama isterim söyleyeyim size, daha şimdiden bilin, Allah'ın izniyle seneye kızımın bagajını çalgıyla vereceğim, beklerim. Allah'ın izniyle benim kızım beni çok sesledi. Ben kızıma ne vaat ettim, hepsi olacak.
Ben seni seslemedim mi bekledim?
Şimdi
Ben seni seslemedim mi bekledim kızına bir sene?
Sağ olun. Hepiniz beni seslediniz. Ama ben askıdan hariç benim kızıma ben kendi bildiğim hepsini vereceğim.
Şimdi şey Ali verdi bir araba da verecek. Ali verdi bir araba da verecek ama bir sene sonra. Ama Fransa geldi mi veriyorlar bir araba Peugeot. Peugeot veriyorlar. 306.
Hayır. Benim araba benim güveyimin. Ehliyetini alsın, araba benim güveyim. Güveyi değil de benim evladım, benim çocuğum.
İnşallah bir güzel araba.
Oynamaz. Ebru sen al bakalım. Hadi bakalım. Kim? Kim? Sen
Dur şimdi askıyı işlerim askıyı.
Ebru'lara benim karı sahip.
Ha, o sen 100 euro. Hepsi belli 100 euro. 150, 200 euro.
Hop durun.
Durun bakalım. Sana kaç herkes
<laughs> Şimdi gel buraya kızım.
Barabani.
Bir dakika. Ali Umut.
Sevgi için barabani.
Umut, Umut nerede? No, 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 durun, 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 durun. Hop, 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 hop. Umut nerede? Umut'u, Umut'u bekle. Ha, şimdi başlayabilirsin.
Şipke barabani, şipke. Tamam barabani. Dai, dai. Odukya.
Adam ol.
İyi, tamam. Siz burada çeni ama da bir şey yok. Bir daha yapayım.
Herkes biliyor kim nedir.
Kız kardeş, kız kardeş. Kız kardeşisi.
O bizim babamız.
O bizim ablamız, tamam.
Sağ olsun benim akıllı kardeşim. Onunla kiriş iki damat da uydular.
Girişe o.
Onlar bize damat değil, onlar babama kiriş evladı, Ali gel evladı, babamın evladı.
Kardeş, kardeş.
Onlar damat değil.
Absolut. Şimdi devam ediyoruz. Dur bir dakika. Ne kadar? 300, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 550, 500, 500'ler dayanıyoruz. Devam müzik arkadaşlar. Aa işte.
Hadi hangi oynaması gelsin paşam?
Zıngır zıngır. Zıngır zıngır.
Stop stop değil zıngır değil.
Abi abi.
Değil. Değil. Stop.
Yeah.
Abim.
Sus açmaz.
Büyü yapsalar ailemi bozamazlar. Ateş olsalar ailemi yıkamazlar.
Büyü yapsalar ailemi bozamazlar. Ateş olsalar ailemi yakamazlar.
Deniz olsalar ailemi dolduramazlar.